Ana her ciğerimi hep çükin. Hani peşeşmenine. Hani ben eski peş şadına kuç geldi na kulik bala buna kulik taramıştık. Kadana niyet kadana nizamı na der girdi kem der girdi der girdi kem der. Kulik tavraken even var nerede pes. Bizim köpekler öyle. Bunlar enik. beş altı aylık ikisi. Bunlar yakın, davarla yakın dolaşırlar. Diğerleri şu an adalarda dolaşıyorlar. Bütün bu bölgeyi tararlar, temizlerler, öyle geri davarın yanına gelirler. Türkçemiz de herhalde idare eder. Ancak bu kadar. Hava süper, çok güzel. Özellikle ve, e, şeye geçmiş. Özellikle bizim Avrupa'daki gençler, yaşlılar, ihtiyarlar, buralarda hayatı vakti geçirenler, umarım şu an burada ormanın şeyini, heyecanını yaşıyorlardır. Şu an mis gibi güneş, hava çok güzel. Şeker gibi vakit geçiyor. İnsanlardan uzak, gürültüden, patırtıdan, kirli havadan, stresten, faturalardan, her şeyden uzak, çölde kendi kralısın. Bu hayatı ben hiçbir şeye değiştirmem. Hiçbir şeyle değişmem ben bu hayatı. Bu hayatta hiçbir şeyle değiştirmem.
Bu benim seçeneğim, benim isteğim, arzum. İnsan her zaman doğup büyüdüğü yerlere geri dönmek istiyor. Hayatın geri kalanını orada geçirmek istiyor. Sevdiği işlerle uğraşmak. Burada huzur var, huzur. Bizim Güllü benim Norveç'teki Audi'mden benim için daha iyidir. Güllü. <laughs> Evna bini bizanlara kedere herhalde keşi nizane. Pırıkan nizanim. Kedere çoy Ömer yuve takriben belki hem bizanin de şu kulağı pire buğli. Her zaten adresa mi mala me var. Ama bir hele dediğini hatta karım marten ve hele ما تخلص kir. ما دو واجي بر وی پیر گامران بر قلاق پیر هر. Yine değil hele. Video meji beş dakikaya kadar geldi. Bu kadar umarım yeterlidir. Şöyle bir zoomlayalım koyunları. Ot biraz az gibi. Kış, güz, kış olmadı. Bakalım nasıl geçecek bu sene. O da ayrı bir sıkıntı. Oldu, herkese selam.